Kıbrıs Türk Haber'in gündeme getirdiği, Geçitköy'den Girne'ye su sağlayan ana hat şebekesinde oluşan kaçak tamir edildi. Oluşan kaçak nedeniyle günlerdir sızan su nihayet boşa akmayacak. İçişleri Bakanı Ziya Öztürkler, sınır dışı edilen Neslihan Evlice'nin en kısa sürede evlatlarına kavuşması için gerekli işlemlerin yapıldığını söyledi. 2022 yılının Aralık ayı, 1901'den beri 13. en sıcak ay oldu. Liderlerin Ocak ayının son haftasında bir araya gelmesi bekleniyor. Güney Kıbrıs'ta koronavirüs nedeniyle bir haftada 4 kişi hayatını kaybetti. Türkiye Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın sosyal medya paylaşımında kullandığı fotoğraftaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı detayı dikkat çekti. 49 yaşındaki Ahmet Köse, yaklaşık 2 metre yükseklikten beton zemine düşerek yaralandı.